Yerleşim merkezi. Ve dolayısıyla buna bağlı olarak köylü de doğal kalabilmiş, bozulmamıştır. Şimdi biraz da kent nedir? Kentten söz edelim. Orhan Hançerlioğlu'nun Felsefe Ansiklopedisinde kentle ilgili şöyle söylenmektedir. Kent, tarım dışı bir alanda kurulu, kalabalık ve büyük yerleşme yeri. Tarihsel süreç içinde ilk köleci devlet biçiminde adlandırılmıştır. Kentler zamanla köleci toplumdan feodal topluma, feodal toplum
Güz gelince kuşlar gider sahile, vefakar bir karga öter bu dağda. Mebus Bey gelmez ki bu dağda gezek, gülden bala örtmüş, çiçekten bezek. İki tane isli taş, bir de yaş tezek, ne yanar ne söner tüter bu dağda. Nedense bu dağlar kalmıyor karsız. Ovasında binalar var imarsız. Hakkı merhum sürgün. Gelen misafirlerimiz, sırada halat yarışı var.
Bu Şenkaya.
Aşağıya doğru gitmeden bir daha baştan alacağız. Hadi başlayın bakalım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Diğerlerini de tebrik ediyoruz. Muhterem misafirlerimiz, bu arada bir anonsum olacak. Ee, ikramımız olan yemek takdim edilmektedir. Ee, bayrak yarışçıları şu anda meydanımıza yaklaşıyorlar. Bayrak yarışını birincilikle Oğuzhan Demir önde geliyor. Koş bayrağı al. Öp alnına koy.
Koş koş koş.
İkinci Ozan, Ozan Güneş. Üçüncünün ismini alayım. Anıl Polat. Birinci Oğuzhan Demir. İkinci Ozan Güneş. Üçüncü Anıl, de, Anıl Polat. Üçüncü Anıl Polat madalyasını Sayın Kaymakamımızdan alıyorlar. Sayın Kaymakamımıza ve yarışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Danasını ileriye doğru getirsin bakalım. Lokman Karavelioğlu.
Dana ismi okunan tek tek jüri önüne getirsin.
Hadi bakalım. Maşallah, maşallah. Az geriye çıkabilir miyiz? Üst taraf lütfen. Şu taraf biraz geriye çıkarsanız herkes görsün. Gerçekten görülmeye değer güzel danalarımız var. Lütfen. Bu arada saha görevlilerine rica ediyorum görevlerini yapsınlar. Her şey, şöyle bir meydanı açalım. Maşallah, maşallah. Çok güzel danalar maşallah. Jüri üst tarafta şu anda. Maşallah.
Az geriden çekin lan.
Şöyle üst tarafa açalım lütfen. Mehmet Barış, danasının ismi de Paşa'ymış. Getir bakalım hele Paşa. Ay maşallah. Helal be. Hakikaten Paşa.
Bakın veteriner arkadaşlar. İki torba çimento. İki torba çimento mu?
Maşallah, maşallah. Paşa birinci oldu.
Nazlı ikinci.
Nazlı ikinci. Bir isimli danası da üçüncü oldu. Şimdi madalyalarını alalım. Madalyaları takdim etmek üzere Sayın Karayolları Bölge Müdürü Mahmut Yıldırım, Mahmut Yıldız Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Buyurun efendim. Evet, sahipleri protokole yaklaşsınlar.
Nazlıcan'ın sahibi de oraya. En güzel dana yarışmasının ödülleri takdim ediliyor.
İkinci, küçük. İkincimiz bu. Gel Hasan, ha. Gel oğlum, sen bir şey alamadın, gel.
Sayın Mahmut Yıldız'a çok teşekkürler ediyoruz. Aman Allah'ım, çekirgeler geliyor, çekirgeler. Aman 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 aman. Maşallah. Evet. İsim nasıldı delikanlı? Emre Polat birinci olarak geldi. İkinci Anıl Yıldırım Yıldız mı? Anıl Yıldız ikinci olarak geldi. Üçüncü Safa Çakar. Şimdi birinciye ve birinciye, ikinciye ve üçüncüye ödüllerini vermek üzere Sayın Şenkaya Belediye Başkanımız Görbül Özcan Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun efendim. Buyurun. Şu anda birinci ve ikinci, üçüncü kardeşlerimiz çuval yarışında
Safa buraya bak.
ödüllerini, madalyalarını alıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Serdar Aynalı. Sayın Serdar Aynalı.
Sayın Başkanımız.
Burada mısınız? Tamam.
Mahmut Bey.
Karayolları Bölge Müdürümüz Sayın Mahmut Bey şu anda plaketini alıyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sim Yıldız'ın plaketini almak üzere. Mürsel Yıldız Sayın Belediye Başkanımızdan alıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Sayın Raif Çakmak bir konuşma yapmak için buraya davet ediyorum. Buyurun. Buyurun.
Muhterem misafirler ve aziz muhterem komşular, candan selam ve sevgilerimi arz ediyorum. Elhamdülillah bu cemaat karşısına söz hakkı alarak huzurunuza çıktığım için bu anda bahtiyarım. Allah hepinizden razı olsun. Bu fırsatı bize veren kardeşlerimize, sahi gayret gösteren arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür eder. Allah kendilerinden razı olsun derim. Muhterem kardeşler, arkadaşlarımız her tarafı izah ettiler. Konuşacak bir söz kalmadı. Biz aciz şey, bir şeyi gönül arzu ediyor. Cehalet felaket olduğu malumdur. Bugün bakıyorum ki elhamdülillah nispeten bir gelişme var. Fakat bunu da az görmüyorum. Evvel dinde, fende, teknikerde yol almamız, daha ileri gitmemiz. Bir alim, dinimize bir doktor, nasıl ki sıhhatimize bir doktor lazım, dinimize de bir doktor olmasını, içimizden çıkmasını gönülden arz ediyorum. Yayanın yegini, zügürdün merci olmaz, sermayeyi bitiriyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Haklarınızı helal edin.
Şiir okuyacakmış Sude.
Anneciğim daha küçüktün, küçücüktün, tek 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 dedim, yanımda seni istedim. Sevginin altında birdenbire iyileştim, büyüdüm, olgunlaştım anneciğim.
Burası bir halk programı. Halk programı olduğunu da bu şekilde gösteriyoruz muhterem misafirlerimiz. Şimdi sırada protokolün arkasını boşaltalım lütfen. Boşaltalım lütfen. Yemek ikramı için. Şimdi evet, halaya başlıyoruz. Buyurun davul zurna. Seni dinliyoruz.
Halaya davet ediyoruz. Saha görevlileri kürsüye kadar gelin lütfen. Saha görevlileri kürsüye kadar gelebilir misiniz? Lütfen.
Dedim kalem nedir? Dedi kaşımdır. Dedim on beş nedir? Dedi yaşımdır. Dedim daha var mı? Dedi ki yok yok. Dedim Erzurum nendir? Dedi ilimdir. Dedim gider misin? Dedi yolumdur. Dedim Emrah nendir? Dedi kulumdur. Dedim satar mısın? Dedi ki yok yok. Bu arada yemeğimiz başlamıştır. Saha görevlileri önce yemeklerini yesinler. Halaydan sonra hep beraber yemeğe geçeceğiz. Sürpriz türkülerimiz var. Saha görevlilerimiz yemeğinizi yiyin siz.
Yaz olan Erzurum'u gezmeli, gezmeli. Kalem alıp kaşın gözüne yazmalı, yazmalı, yazmalı. Ne hoş olur o yayların güzeli, güzeli. Hani yaylam, hani senin ey ezeline ey, ezeline ey, ezeline ey. Şimdi teşekkür ediyorum. Ee, sevgili köylülerim, biraz tabii heyecanlıyız, heyecanımı bağışlayın. Sizleri burada görmekten çok mutlu ve gururluyum. Hepinizin ayağına sağlık. Tabii bu işte emeği geçenler, bu işi, bu tertibi düzenleyenler, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Erzurum gibi mülk İslam'ı, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Olsun Erzurum. Erzurum kilidi ehli İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum delme.